Merhaba saygıdeğer Polatlı hemşerilerim ve değerli yöneticilerimiz. Atatürk Cumhuriyeti'nin kuruluş yıllarından kalan bu yapının Polatlı Belediyesi tarafından restore edilerek Türkiye çapında örnek gösterilecek kadar güzel bir komplekse dönüştürülmesi ve Polatlı sivil toplum kuruluşlarına tahsis edilmesi takdire şayan bir çalışmadır. Bu güzel komplekste Atatürkçü Düşünce Derneği olarak yer almaktan mutluyuz. Bu konuda emeği geçen Polatlı Belediye Başkanı Mürsel Bey ve belediye çalışanlarına yürekten teşekkür ediyoruz. Ellerine ve yüreklerine sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Kıymetli misafirlerimiz, İstiklal Madalyalılar Derneği Başkanımız.